Türkiye Sigorta, Reasürans ve Emeklilik Şirketleri Birliği Bakış Programı'nı sunar.
Efendim günaydın. Bakış programına hoş geldiniz. Bugün stüdyoda canlı yayın konuğumuz Türkiye Sigorta Birliği Genel Sekreteri Sayın Mehmet Akif Eroğlu. Ben son bir süredir Türkiye'deki ekonominin gündemleri arasında bireysel emeklilik sistemi, bireysel emeklilik sistemlerinin getirileri. Aynı zamanda da hafta sonunda Başbakan Yardımcısı Sayın Şimşek açıkladı. Türkiye'nin tasarruf oranları gündemde olan bir konu. Bundan sonra da gündemdeki önemini koruyacak gibi gözüküyor. Çünkü tasarruf oranı bir türlü istenilen seviyeye gelmiyor. Tasarruf oranı deyince de ilk sıraya akıllara bireysel emeklilik sistemi geliyor. Bireysel emeklilik sistemi deyince de yine akıllara sistemin getirileri geliyor. Bunların hepsini bugün konuşmak istiyoruz. Süremiz el verdiğince Sayın Eroğlu'yla. Her zaman olduğu gibi bakış@habertürk.com bize ulaşacağınız elektronik posta adresi. Soru ve yorumlarınızı alalım. Süremiz el verdiğince cevaplandırmaya çalışalım. Aynı zamanda Habertürk'ün Twitter adresi üzerinden ve Noyan Doğan Twitter adresi üzerinden de sorularınızı ve yorumlarınızı iletebilirsiniz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bitmeyecek bu bireysel emekliliğin getiri sorunu ve konuşması. Bir şey soracağım. Tasarruf oranı hafta sonu Uludağ Zirvesi'nde de Sayın Şimşek konuştu. Bu tasarruf oranını arttırmalıyız. <clears throat> Yaklaşık bir 3 yıldır biz tasarruf oranını arttırmalıyız zaten biliyoruz. Bireysel emeklilik sistemi tasarruf oranına katkısı oldu mu Akif Bey?
Tabii ki bireysel emeklilik sistemi özellikle hane halkının tasarruf oranına direkt katkısı olan bir sistem. Neden? Çünkü şimdi getirilerle ilgili de ilişkilendireceğim. Mevduat dediğimiz hadisede toplu bir paranız olur, götürür yatırırsınız.
Evet.
Yani vardır paranız, biriktirmişsinizdir, ev satmışsınızdır, araba satmışsınızdır, toplu bir para vardır ama bireysel var, bir şekilde miras kalmıştır vesaire.
Ya da ikramiye almışsınızdır bir yerden.
Ama bireysel emeklilik sisteminde aslında tabii toplu para yine yatırılıyor. Başlangıçta bir başlangıç kapitali alınıyor ama aslında sistemin ruhu az miktarlarda küçük küçük tasarruflarla paraları büyütmek ve emekliye doğru tasarrufu artırmak. Bu açıdan baktığımızda aslında olmayan bir paranın birikmesi söz konusu. O yüzden direkt bir bağlantısı var.
Tasarrufa etkisi var.
Nitekim 2013 yılında bireysel emeklilik sistemi faaliyete geçti ve 0 TL'ydi o tarihte doğal olarak. Şu anda 51 milyara geldik. Bunun 5 milyarın devlet katkısı olduğunu düşünecek olursak kalan 47 milyar, 46 milyarın son 12 yılda halkımızın biriktirdiği, çoğunlukla biriktirdiği, yani toplu para veren de var, verip üstüne koyan da var ama genellikle işte bir oluşan tasarruf.
Tasarruf.
Yani dolayısıyla bu 45 milyarın toplam Tasarruflardaki payı direkt BES'in katkısıdır. Önemli bir başarıdır ama yeterli değildir. Bunun geliştiği ülkelerde, yani dünyaya baktığımızda, Avrupa'ya baktığımızda işte o oranları baz alırsak çok çok daha iyi yerlere gitmesi gerekir. O zaman o tasarruf açığının da kapanacağını da göreceğiz. Şu anda etkisi var, olumlu bir etkisi var ama o açığı kapatacak düzeyde değil. Zaten çalışmalarımız o yönde. Bir rakam söyleyeyim. Şu anda Türkiye'de bireysel emeklilik sisteminin toplanan paraların gayri safi milli hasılaya oranı %2,5.
Hı hı.
Bu mesela OECD ortalaması %37. %60'larda 70'lerde olan %100'ü geçen ülkeler var. %37.
Onlar daha eski başlamışlar ama bireysel emekliye, değil mi Akif Bey?
Eskiden başlamışlar. Tasarruf kültürü daha gelişmiş. Tabii ki gelirleri de biraz ekonomik olarak daha iyi.
Bir de doymuşluk var tabii.
Bunlar da
Yani biz daha yeni yeni toplum olarak bir takım ürünlere veya yeni tanışıyoruz yani Avrupa ile aramızda. Dolayısıyla biz daha henüz tam doygunluk seviyesine ulaşmadık. Ondan sonra tasarrufa daha geçmedik yani.
tabii. Yani marjinal tüketim eğilimi onlarda daha düşük diyebiliriz.
Evet, daha düşük.
Bizde dediğiniz gibi öncelikler farklı ama işte burada hep sistemi doğru anlatmaya çalışıyoruz. Aslında tasarruf yapmak için çok çok büyük rakamlara ihtiyaç yok. Sadece bu kültürü bir geliştirebilirsek, bu bilinci, biz diyoruz ki sadece ayda 100 lira, 150 lira, 200 lira ayırın. 20 yıllık, 30 yıllık dilimlerde, hele iş hayatına yeni başlayan gençlerde, tasarruf eğiliminin daha düşük olduğu gençlerde 30 yılın sonunda bunların bugünkü değerlerle 150 bin, 200 bin lira geldiğini bizim yaptığımız simülasyonlarda, her şey işte belli bir ortalama gelirle, enflasyonu baz alarak söylüyoruz. Bu tabii hiç olmayan bir para demek. Yani normalde tasarruf etmeyen birinin 30 yıl sonra böyle bir rakam o yaşta, o tarihte ama geliyor yani.
Çok uzun geliyor 30 yılda yani. Mesela şimdi bana mesela iş hayatına yeni atıldım 20 yaşında ya işte emekliliğini düşün 30 yıl sonrası biriktir deseler yani siz de aynı şekilde değil mi? Hadi canım yani dur böyle bir arabamı alayım, bir şey yapayım falan derim. Değil mi? Doğru değil mi?
Yani %100 katılıyorum. Ben daha ziyade şöyle, ya ayda 100 lirayı biriktirirsen ne olur tarafındaydım biraz.
Ha ben <laughs> 200 arasında bir fark var yani.
Yani hani 100 lira, 100 lira, 200 lira.
Ben dur bir şeyler sahibi olayım diyorum. Siz de 100 lirayla ne olur?
Yani 30 yıldan ziyade ben de ya 100 lira 200 lirayla ne olacak diye ama şunu söyleyeyim, ben emekliliğime yaklaşıyorum. Siz de herhalde aynı yaş grubundayız. Çok çabuk geçti değil mi? Yani düşündüğümüz zaman.
Değil mi? Evet.
O yüzden ben de gençlere hep bunu söylüyorum. Ayda hani 100 lira 200 lira nedir yani? İşte sinema parası, işte sigara parası. Yani o kadar hızlı geçiyor ki ve dönüp baktığınızda ben mesela açık söyleyeyim, bireysel emeklilik sistemiyle de ciddi tasarruf etmeye başladım.
Hı hı.
Ondan önce düzenli bir tasarrufum yoktu. Ben de girdim sisteme. Yani hakikaten bu bir şey oluyor. Böyle bir, hele de kredi kartını verip de oradan otomatikman kesildiği zaman o kart zaten bir şekilde harcanıyor.
Zaten unutuyorsunuz yani kesildiğini.
Oradan bir bölümü de BES'e gidiyor.
Tabii tabii illaki.
O yüzden yani biraz bunu yaygınlaştırabilirsek aslında bence olmayan bir parayı oldurmaya başlıyoruz.
İllaki. Şimdi onu yaygınlaştırmanın tabii yollarından bir tanesi de bu, hani aylık yatırılan küçük tasarrufların bir şekilde oluşan birikimlere getiri sağlamak.
Evet.
Şimdi burada bir problem var. Yani bu herkesin söylediği, yani kamu yönetimi idare eden Sayın Şimşek de diyor ki yani getiri, yani devlet Katkısındaki para bile eridi gitti kardeşim yani diyor. İnsafınız kurusun. Hepsi bunları söylüyor. Burada bir problem var. Var mı yok mu önce onu ortaya koyalım.
Şimdi problem var ama problem getirilerin düşüklüğü değil. Bu mesele en başından beri bu getiri meselesi konuşulduğunda hep yanlış yer. Bu benim kanaatim tabii. Hep yanlış yerden yanlış yönden bakılıyor. Problem ne? Müsaade ederseniz anlatayım.
Tabii tabii tabii.
Şimdi bazı yanlışlar var. Önce mesela bazı grafikler getirdim. Mesela 2015 yılı getirilerinden başlayalım. Yani bireysel emeklilik sistemi 2015 yılında ne getirmiş? Soru bu. Şimdi baktığınızda 2015 yılı biliyorsunuz biraz da konjonktür olarak yatırım araçlarının kaybettiği bir yıl. Hisse senedi ciddi oranda kaybetmiş. %13 civarında. Şu üstte gördüğümüz döviz sepeti şu TÜFE. TÜFE'yi ben baz alıyorum. Çünkü bana göre Noyan Bey, en temel şey şu.
Hı hı, tabii.
Bireysel emeklilik sisteminde bir defa şunu ortaya koyalım. Bireysel emeklilik sistemine girmiş katılımcıların ana hedefi ana paralarını korumak, üstüne de makul bir getiri.
Tabii. Tabii.
Bir defa enflasyon üzerinde bir getiri. Ama bu enflasyon olma, onun altında kalmaması.
Yani kriter enflasyon olmalı zaten.
Ama bu getiri enflasyon iki katı o ya da işte 300 baz puan üstü üzerinde falan olmamalı. Çünkü biz burada kısa vadeli spekülatif bir yatırım aracını konuşmuyoruz. Uzun vadeli bir yatırımı konuşuyoruz. Emekliliği konuşuyoruz ve amacımız tasarruflarımızı korumak. O yüzden TÜFE'yi baz aldığımızda bakınız birçok enstrüman aslında TÜFE'nin altında getirmiş 2015 yılı. Yani 2015 yılı bireysel emeklilik sistemindeki getirilerin olumsuz olduğu bir yıl.
Hı hı.
Zaten kümülde de yani toplamda da TÜFE'nin altında getirdiği bir yıl.
Bu diğer yatırım enstrümanları değil, değil mi? Sadece bireysel emeklilikteki fonların.
Bireysel emeklilikteki enstrümanların getirileri.
Fonların getirileri, tamam.
Yani fon olarak söylemeyelim de her bir enstrümanın.
Tamam, evet.
Yani kamu borçlanma ne olmuş?
Tamam.
Altında kalmış. Likit başa baş gelmiş. Esnek altında kalmış. Döviz bir tek geçmiş iki katı. Kıymetli maden üstünde. Mesela besin toplamına baktığımızda şurada 2.1.
2.1.
Yani şimdi ben bir yanlış, buradaki yanlışı şöyle söyleyeceğim. Bireysel emeklilik sistemi 2015 yılında kaybettirdi dediğimiz zaman ben buna katılmıyorum. Bireysel emeklilik sistemi 2010 şu 2.1 hiçbir anlam ifade etmiyor benim açımdan. Çünkü burada enstrümanların ne kazandırdığı ne kaybettirdiği önemli. Kişi bireysel emeklilik sistemindedir ama kamu borçlanma YP'dedir ağırlıklı olarak.
Yabancı para yani.
Yabancı paradadır. %19 kazanmış. Ya da kıymetli madendedir %9 kazanmış, enflasyon üstünde kazanmış. Likittedir %9,5 kazanmış. Veya hisse senedinde çok kaybetmiş. Şimdi şunu söylemek istiyorum. Temel yanlış şu, bir defa yanlış bir diyelim. Bireysel emeklilik sisteminin kendisi Noyan Bey bir enstrüman değildir. Bu bir modeldir, bir sistemdir. Siz buraya girersiniz ve burada yatırım araçlarını seçersiniz.
Pardon, burada bir virgül koyacağım. Akif Bey, aslında şöyle bir sıkıntı var galiba. Bireysel emeklilik sistemi bir yatırım enstrümanı değil, bir tasarruf enstrümanı. Değil mi?
Aynen öyle.
Yani yatırım dediğinizde o zaman hani <clears throat> günlük olarak bile bakabilirsiniz ne kaybettim ne getirdim diye.
Kesinlikle. O işin bir boyutu, %100 katılıyorum. Yani ona geleceğim, kısa vadeli düşünmemek gerektiği ama ben başka bir şey söylemeye çalışıyorum şu anda. Şunu söylüyorum. BES şu kadar getirdi, BES bu kadar getirdi. Bu yanlış.
BES'in içindeki enstrümanların ne getirdiği önemli. Siz bireysel emekliye girersiniz, bu bir modeldir. Yani ben bir BES'te demek küçük küçük tasarruflarla para biriktiriyorum demek.
Evet.
Bu. O modele girdiğinizde Noyan Bey bir enstrüman seçiyorsunuz. Yani paranızı nereye yatıracağınızı seçiyorsunuz. O tercihi kim yapıyor? Katılımcı yapıyor.
Hı hı.
Oradaki tercihleriniz, oradaki enstrümanların getirisidir sizin getirinizi sağlayan. BES'in kendisi değildir. Dolayısıyla şuraya gelmek istiyorum. Proaktif olmanız lazım. Hangi enstrümanı seçiyorsunuz? Bu enstrümanda ne kadar kalacaksınız? Bunları takip etmemiz lazım. Problem burada başlıyor.
Ama burada da başka bir problem başlıyor. Şimdi bilmiyorum. Yani ben hani şimdi bizler belli bir hani finansal okuryazarlığa sahip bir kitleyiz. Bir de hiçbir şekilde finansal okuryazarlığa sahip olmayan torunu için, çocuğu için, şunu için tasarruf etmek amacıyla girmiş bir kitle var. Ne bu likit fondan ne kamu iç borçlanmadan hiçbirisinden haberi yok. Şimdi bu kesimi ne yapacaksınız?
Şimdi
Zaten sorun bu kesimde asıl bana kalırsa.
sorun şurada. Yani bilmemeyle de ilgili ama onu çok biraz açmak lazım. Orada da çok benim şüphelerim var. Şöyle dedik ya, hani bu sistemin kendisi tek başına bir şey değil. Enstrümanların performansı önemli. Peki nasıl bir şey oluyor? Sisteme girenler %90'ı girdikten sonra hiçbir şekilde tercihlerine, yani en baştan yaptığı tercihlere dokunmuyor.
Dokunmuyor.
Yani fonlarını değiştirmiyor. Hisse aldıysa orada kalıyor, döviz aldıysa orada kalıyor, kamu borçlanma kağıdı aldıysa orada kalıyor. %90'ı. Şimdi diyebilirsiniz ya bu adam nereden, işte az önceki sorduğunuz soru, nereden bilsin, nasıl değiştirsin? Finansal okuryazarlığı yok. Orada kısmen ayrışıyorum sizden. Sebebi de şu. Aslında biz enstrümanları biraz sadeleştirirsek, biraz isimlerden ne olduğunu anlatıverirsek ya da isimlerden ne olduğu anlaşılırsa, o zaman vatandaşlarımızın bu proaktif olma meselesini de katılımcılarımıza anlatabilirsek daha aktif olabilirler.
Hı hı.
Neden? Şimdi aslında bizim katılımcılarımız, bizim vatandaşımız aslında hisseyi bilir, faizi bilir, dövizi bilir, altını bilir.
Tabii illa.
Bunlara bireysel olarak yatırım yapar ve bunları takip de eder. Benim enteresan olarak gözlemlediğim konu şu. BES'e girdiği zaman bunu takip etmiyor. Mesela bir yatırımcı hisse senedi alsa borsayı takip eder.
Doğru.
Altın alsa takip eder.
Faiz takip et.
Mevduatı takip eder. Ama BES'e koyduğu zaman zannediyor ki BES sihirli bir kutu. Burada her şey en güzeli kendine olacak. Böyle bir dünya yok. Bu tarafa anlatmamız lazım.
Peki.
Ama şeye katılıyorum. Yani fonların isimlerine baktığımızda hakikaten karışık isimler var.
Değil mi? Bir de çok fon yok mu?
Algılaması zor ama çok yani sayıdan ziyade karmaşıklık sorunu var. Dolayısıyla biz bunu sadeleştirmek için bir çalışma yapıyoruz. Hazine Müsteşarlığımız, Sermaye Piyasası Kurulumuz, portföy yönetim şirketlerimizle. Bu konuda daha sade bir şey sunacağız. Hatta daha standart 5 böyle fon tipi müşterinin rahat anlayabileceği.
Güzel.
Ama ben bizim vatandaşımızın bonodan, faizden, altından, dövizden anlamadığını kabul etmiyorum.
Diğer tabloda buyurun.
Sadece aktif olması lazım.
Peki diğer tabloda aynı şey.
Şimdi şeye gelmek istiyorum. Bakın bir yanlış şu. Bu birinci yanlış şu. İkinci yanlışımız şu. Bireysel emeklilik sistemine bir yıllık bakmamalıyız.
Evet.
Şimdi az önce 2015'i özellikle getirdim. O 2015'in performansı hiçbir anlam ifade etmez Noyan Bey.
Doğru.
Siz sisteme girdiyseniz en az 10 yıl kalmayı hedefliyorsanız, 20 yıl kalmayı hedefliyorsanız 2015 getirisi böyle olsun, ne olacak?
10 yılda bakmak lazım. Uzun vadede bakmak lazım. Bakın 10 yıllık getirilere bakalım. 10 yıllık getirilerde toplamda biz hep TÜFE'nin üstünde kalmış vaziyetteyiz. Yıl yıl bakın burada sadece bir 2011'de yeşil olan TÜFE çok kötü bir yıl.
Ama o kötü bir yıldı zaten. Yani yıl olarak kötü bir yıl.
Yeşil olan TÜFE bakınız yeşilin altında kaldığımız yıllar görüyorsunuz bakınız 2011, 2013 ve 2015'te yeşilin altında, yani TÜFE'nin altında kalmışız toplamda.
Evet.
Yine burada kazanan olabilir. Az önce altını söyledik, dövizi söyledik. Toplamda bakıyoruz. Dolayısıyla olabilir yıl yıl. Noyan Bey, hiçbir yatırım enstrümanı yoktur ki sürekli kazandırsın. Bu konjonktürle alakalı. Yanlış 3. Portföy yönetim şirketleri ya da bireysel emeklilik fonları iyi yönetilmiyor. Portföy yönetim şirketlerinin, hayır hiç katılmıyorum.
Evet, en çok eleştiri bu, evet.
Portföy yönetim şirketlerinin ya da bireysel emeklilik fonlarının yönetilmesiyle ilgili değil bu. Enstrümanların performansıyla ilgili. Enstrümanların performansı PY, portföy yönetim şirketlerinin performansına bağlı kısmen ama daha çok konjonktüre bağlı. Siz hisse senedinin şu düştüğü ortamda hangi portföy, yani Amerika'dan bir portföy dealer'ı getirseniz ne yapabilir hisse senedinin BIST'in çakıldığı bir ortamda? Yani burada anlatabiliyor muyum?
Bir de Akif Bey şöyle bir şey var. Biz bu bence bir şeyi daha yanlış şey yapıyoruz. Biz bu paraları ülke içinde değerlendiriyoruz. Şimdi bakın, yani belki siz portföy yönetim şirketlerinden çok yüksek getiri bekliyorsanız bu paraları alıp yurt dışındaki değişik fonu yurt dışına transfer edebilirler.
Evet.
Ve oralardan da getiri elde edebilirler. Ama burada kalıyor ve ülkenin uzun vadeli hazineyi fonlamıyor muyuz?
Esasında <clears throat> BRIC dediğimiz bu işte Brezilya, Rusya, Çin, bu India, bunların bir şeylerini satan şirketlerimiz var ama ben açıkçası Türkiye'deki getirilerin zaten dışarıdan çok daha iyi olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Dolayısıyla ona da ihtiyaç olmadığını düşünüyorum. Çünkü zaten biz emerging markette biliyorsunuz getiriler her zaman işte Brezilya olsun, işte Türkiye olsun zaten gelişmiş ülkelere göre bugün yüksektir.
Tabii.
Bugün Avrupa'da negatif faizler konuşuluyor. Onlar paralarını buraya getiriyorlar. Bizim buradaki sıkıntımız Noyan Bey getirilerin kötü olması değil. Bakınız bizim hisse senedi düştü şimdi, o başka bir şey. Bakın döviz kazandırıyor, altın kazandırıyor. Faiz aslında kaybettiriyormuş gibi görünüyor ama iç verimde kazandırıyor. Sadece sıkıntı ne? Güncel faizde değerlediğimizde düşük kalmış gibi görünüyor. Yani faizi 5 yıl almışsınız 8'den 9'dan.
Peki şimdi sorulara bakıyorum da <clears throat> bir kısmı şöyle diyor. Yani sizler yatırımcıya, tüketiciye tavsiyede bulunamıyor musunuz?
Şimdi işte bu proaktif yönetmeyle ilgili bir başka husus şurada. Bizim şirketler olarak ya da portföy yönetim şirketleri olarak müşteri adına hareket etme yetkimiz yok mevzuattan dolayı.
Hı.
Dolayısıyla müşterinin aksiyon alması gerekiyor. Biz sadece şunu yapabiliyoruz. Bu piyasayla ilgili bilgilendirme mailleri, mesajları gönderiyoruz.
Evet.
Tabii bunu yeterince takip edildiğini düşünmüyorum. Dediğim gibi bir dolu yanlış var burada. İşte aslında vatandaşımız bence neye yatırım yaptığını bilse bence dövizi, faizi, altını biliyor. Oradan hamleyi yapar. Ama bu yetkisi olduğundan bile emin değilim.
Dolayısıyla bizim biraz anlatım konusunda, iletişim konusunda biraz daha bu dönemde daha fazla çalışmamız lazım. Katılımcılarla bu diyaloğu kurmak noktasında. Zaten bunu da düşünüyoruz. Yani nasıl şey yapabiliriz diye. Bakın şeyi göstereceğim. 10 yıllık kümülatif ortalamada enflasyon hep üzerinde kalmışız. İkinci yanlışımız yıllık yıllık bakmamamız lazım. Buna 10 yıllık periyotlarda bakmamız lazım. Noyan Bey, katılımcılar 3,5 yıl sonra çıkıyorlar ortalamada.
Evet.
3-3,5 yılda çıkıyorlar.
Sorun orada.
Şimdi 3,5 yılda çıkan bir katılımcıya hangi portföy yönetim şirketi proaktif bir şekilde pozisyon alabilsin? Mesela hisse senetlerinin aşağı yönlü bir hareketini gördüğünde bir akıllı ya da bir getiri elde etmek isteyen bir portföy yönetim şirketi ne yapar? Hisse senedi alır.
Tabii.
Ama şimdi hisse senedi almaktan çekiniyorlar. Neden? Ne kadar aşağı çıkacağını ve ne zaman yukarıya çıkacağını hesaplayamıyorlar. Çünkü 3. yılda, 3,5 yılda kişi sistemden çıktığında bu defa hisse senedini en dipten satma durumu söz konusu olabilir. Zaten sistemin temel sıkıntısı bu. Yani bu vadeyi uzattığımız sürece getiriler de artacak. Getirilerin, katılımcıların daha mutlu olduğunu göreceğiz. Bu konuda daha olumlu sonuçlar göreceğiz. Yani yapısal sorunları çözersek eğer, o yüzden ben getirilerin bu perspektiften düşüklüğünün, sorunların ya da çözümlerin yanlış yerde olduğunu düşünüyorum.
Akif Bey, prestijli bireysel emekliliğin normal BES sisteme göre avantajı, prestijli bireysel emeklilik ne demek? Twitter'dan soruyorlar. Böyle bir şey mi var?
Bu muhtemelen bir plan adıdır o. Ben bilmiyorum.
Ha şey, bir şirketin şeyi, planı herhalde değil mi?
Bir plan adıdır.
Ha tamam, doğru.
Yani orada herhalde VIP müşteriler için içeriğine bakmak lazım.
Ben de tenakkuza düştüm. Peki devlet katkısındaki fonun birikimin de erimesi var.
Şimdi mesela bu da çok konuşuluyor son dönemde.
Evet.
Devlet katkısı biliyorsunuz hükümetimizin dizayn ettiği bir sistem. Ve burada devlet katkısından gelen paraların da nereye yatıracağını yine mevzuatla belirledik.
Ha öyle mi?
Mevzuatta tanımlanmış vaziyette. Bunun da işte likit fonlara yatırılması gerekiyor ya da işte hazine bonosu, kamu kağıtlarına yatırılması gerekiyor. Dolayısıyla burada bizim yapabileceğimiz bir şey yok ki. Yani devlet katkısını alıp da hisse senedinde dövize zaten yatıramıyoruz. Mevzuat buna engel. Orada da şirketlere haksız bir eleştiri söz konusu.
Hı hı.
Yani orada mevzuat ne gerektiriyorsa onu yapıyoruz. Dönemsel olarak da faizlerin yükseldiği bir ortamda uzun vadeli kağıtlar kaybediyor gibi görünüyor. Aslında buradaki kayıp tamamen kardan kayıp biliyorsunuz. Aslında bir kayıp söz konusu değil.
Tabii tabii. Aslında getirilerine bak, tüfeyle mukayese ettiğinizde şey var. Yoksa normalde getiri var zaten.
Getiri var. TÜFE'den de ziyade esasında güncel faizle kıyaslanıyor. Bir de katılımcılara bunu anlatamıyoruz. Yani onların negatif gördüğü şey aslında borsa gibi. Değerlemeden kaynaklanan bir sorun. Yoksa iç verimde baktığınızda o faiz %7 ise 7'yi kazanıyor zaten. 8'i 9'u kazandırıyor. Ama faizler 13-14'e çıktığı zaman onunla mukayese edildiğinde bir kayıp söz konusu gibi oluyor. Dolayısıyla burada işte biraz bu tarafa bizim şirketler olarak biraz iletişimi ve bu tarafa anlatmamız lazım. Bireysel emekliye giren ve 10 yıl kalan hiçbir katılımcı kaybetmiyor.
Bir dakikamız kaldı. Bu şeyi de soracağım. Bu yine son dönemde konuşulan bir konu var. Böyle bir megafon oluşulacak, bir fonlar bir değişecek. Böyle bir çalışma mı var?
Bu megafon meselesi İki tane çalışma var. Bir tanesi işte sisteme girenlere daha basit bir fon yapısı sunmak istiyoruz.
Evet. Tamam.
Bir de otomatik katılım dediğimiz, bir arada bir programımızda konuşmuştuk.
Evet. Evet.
Ona ilişkin sistem olursa o otomatik katılımcılara standart default bazı fonlar sunulacak. O yani daha masada şu anda tartışıyoruz, konuşuyoruz.
Otomatik katılım daha henüz masada değil mi? Konuşma aşamasında yani. Orada kesinleşmiş bir şey yok.
Evet, kesinlikle bir şey yok.
Peki Akif Bey, çok teşekkür ediyorum. Yani ancak bir iki soruya cevap verebildik. Soru çok ama iyi bir özetlediniz yani. Bireysel emeklilikte getiriyi bundan sonra ağzımıza getiri yok diye pelesenk etmeyelim diyorsunuz yani.
Evet.
Çok teşekkürler.
Teşekkürler sana.
Evet efendim, Bakış programı sonuna geldik. Bugün bireysel emeklilik sistemindeki gelişmeyi sizle paylaştık. Yarın sabah aynı saatte görüşmek üzere. Hoşçakalın.